Demine hü diyelim. Allah eyvallah. Nefes
Hayır himmet erenler. Bismillah Allah Allah. Allah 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 Allah. Lokmalar kabul ola, kabulü makbul ola, dergâh-ı divana kayıt ola. Lokmayı celil, bereketi halil, yene helal, yedirene delil. Nur ola, sır ola, kadaya kalkan ola, belaya bekçi ola. Arta eksilmeye, taşa dökülmeye. Her ne niyetle bu lokmalar bu meydana gelmişse Cenab-ı Hak niyetlerinizi, emeklerinizi zaya vermeye. Hazreti Pir sizden hoşnut olmuş ola. İki cihan serveri Muhammed Mustafa sizlerden hoşnut olmuş ola. Bir lokmanız bin kadaya kalkan olmuş ola. Duası bizden, kabulü Cenab-ı Hak'tan, himmet inandığımız on iki imamlardan ola. Gerçeğe hü, mümine ya Ali.
Canlar, elimizde yok tartı ile terazi, herkes hakkına oldu mu razı? Canlar, elimizde yok tartı ile terazi, herkes hakkına oldu mu razı? Canlar, elimizde yok tartı ile terazi, herkes hakkına oldu mu razı?
Bismillah Allah Allah. Allah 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 Allah, hizmetiniz kabul, muradınız hasıl ola. Cenab-ı Hak ne muradınız ne dileğiniz varsa dergah divana kayıt eylemiş ola. Lokma sahiplerinin, hizmet sahiplerinin himmeti her daim üzerinize hazır ve nazır ola. Gerçeğe hü, mümine ya Ali. Eyvallah.
La feta illa Ali, la seyfe illa Zülfikar. Azametin nuru aşkına. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Nübüvvetin nuru aşkına. Ya Muhammed, ya Muhammed, ya Muhammed. Velayetin nuru aşkına. Ya Ali, ya Ali, ya Ali.
Bismillah Allah Allah. Allah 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 Allah.
Abi al al abi. Karpuz yiyecekler mi? Karpuz da koyuyorlar. Karpuz da koyuyorlar da. Al baba. Al baba.
Değerli kurum amirlerimiz ve siz değerli katılımcılarınız, hepiniz Karacaahmet Sultan Derneği'nin düzenlemiş olduğu Muharrem ayı aşure etkinliği ve cem etkinliğine hoş geldiniz. Karacaahmet Sultan Dergahı Başkanı ve dedesi kıymetli büyüğümüz Muharrem Ercan Dede'yi günün anlam ve önemini belirten konuşması için mikrofonu kendilerine arz ediyorum.
Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanlarım, vatanımızın savunucusu, Sayın Komutanlarım, sevgili dedeler, sevgili kurum başkanları, sayın sivil toplum örgütlerinin değerli dostları, bacılar, analar, babalar, cümleten Muharrem ayı neticesi burada düzenlemiş olduğumuz Muharrem Aşure ve Cem gösterisine gösterisiyle cemimize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, ayağınıza sağlık. Kerbela'da şehit olan Şehitler Serdarı İmam Hüseyin'in şehadet yıl dönümü. Peygamberimiz Hazreti Muhammed'in torunu Hazreti Ali ve Hazreti Fatma'nın Hazreti Ali ve Hazreti Fatma'nın oğulları Hazreti Hasan'ın kardeşini anmak için burada toplanmış bulunmaktayız. Ayrıca bugün Cumhuriyet'in kuruluşunun ilk temel atıldığı Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşlarının mücadeleye katılmalarının Zafer Bayramı. Zafer Bayramı'nı da canı gönülden kutluyorum. Rabbimiz bu yolda Kerbela'dan bugüne kadar şehit düşen tüm şehitlerimizi saygı, minnet ve rahmetle anıyorum. Can dostlarım, Kerbela olayı haksızlığa karşı mücadele eden İslamiyet'in devana yana İmam Hüseyin'in gözünü kırpmadan canını verdiği bir mücadeledir. Burada Hazreti Peygamber Efendimiz zaten İmam Hasan'ın boynundan, İmam Hüseyin'in ağzından öperekten bu nişanı göstermişlerdir. Çünkü Cenab-ı Hakk'ın emriyle İmam Hasan'ı zehirlediler. İmam Hüseyin ise Kerbela'da şehit edildi. Zalim Yezid gözünü kırpmadan Cennetler Efendisi Hazreti Hüseyin Efendimiz'i şehit etti. Mekanı cennet olsun, şad olsun.
Canlar, bu dava İslamiyet'in yüz karasıdır. Biz burada anlatırken bu olaylar bitmez. Ondan dolayı sizler fazla zahmete ve zamanınızı almak istemiyorum. Cenab-ı Allah daha başka kötü günler göstermesin. Kusura bakmayın biraz şeyde oldu. Sevgili canlar, sizden bir dinar önder olarak ayrılıyorum. Bırakalım şu Alevi, Türk, Kürt, Türk davasını. Dava insanlık davası.
S.
Birbirimizi sevelim, sayalım. Birbirimizi sevelim, sayalım. Koca Hünkâr Hacı Bektaş Veli'nin dediği gibi bir olalım, bir olalım, dir olalım. Biz bunun, bizim bunlara çok ihtiyacımız var. Alperenleri, Horasan pirleri, Ahmet Yeseviler, Hacı Bektaş Veliler, Mevlanalar, Yunuslar, Ahi Evranlar, Şeyh Edebaliler, Geyikli Babalar, Karacaahmet Sultanlar. Bunlar hep birlikten, beraberlikten bahsetmişlerdir. İnşallah bu evimiz yakın zamanda yapar, daha geniş muhabbetle, sohbetler yapar ve böyle günleri daha rahat rahat o, o sohbette konuşuruz. Şimdi ancak bu kadarlıkla yetinmek istiyorum. Tekrar cümlenizi saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Lokmamız dertlere deva, hastalara şifa olsun. Hak Muhammed Ali yardımcınız olsun. Ayrıca bugüne kadar bize her türlü katkıyı sunan Sayın Kaymakamımız Mustafa Dilkü, Dilikli, Dilekli ve Arapgir Belediye Başkanımız Sayın Hacı Cömertoğlu'na, Tuzla Belediye Başkanımız Sadi, Sayın Şadi Yazıcı'ya, Kadıköy Belediye Başkanımız Şah, Sayın Şendil Dava Odabaşı'na, buraya kadar da bizlere her türlü katkıyı esirgemeden hizmet eden bu canlarımıza da burada teşekkür etmeyi bir borç biliyorum. Tekrar cümlenize hoş geldiniz. Kerbela davamız, İmam Hüseyin'in davası orada kalsın. Bir olalım, bir olalım, bir olalım. Aşuremiz, cemimiz mübarek olsun. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum. Aşkın niyazımla. Benim kusura bakmayın, bugün biraz heyecanlı oldum. Gerçekten duygulandım o yüzden. Şimdi siz bir iki kelime konuşması için bizim sevgili benim aile dostum, canım, her şeyim olan kıymetli bacım, Keban Belediye Başkanımız
Allah razı olsun da. Konuşma özür dileyim ben. Canlar hepiniz hoş geldiniz. Aşureniz e, mübarek olsun diyeyim. Canınıza sağlık versin. Allah hayırlı uğurlu etsin. Allah her zaman böyle günleri nasip etsin bizlere. Birliğimiz, beraberliğimiz daim olsun. Sizlere hepinizi hürmetle, saygıyla selamlıyorum. Allah'a emanet olun.
Fahriye Bacıma teşekkür ediyorum. Evet, bizi bir dakika olsun yalnız bırakmayan, ilk temel atışında bugüne de bir saniye dahi yalnız bırakmayan, bütün bu yapımda hizmeti geçen sevgili belediye başkanım, dostum, kardeşim Haluk Cömertoğlu'nu bir iki size de sohbet, o muhabbet etsin. Ona da ayrıca çok çok çok, çok teşekkürler ediyorum.
Duayla başlayalım dostlar. Diyelim Rabbi yessir ve la tuessir. Rabbi temmim bil hayr. Allahümme vaktun bil hayr. Vaktun bil hayr. Va'fanna ya Rahim vağfir lena zunubena bi fazlike. Ya Erhamer Rahimin. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Dedem ayakta bekletmeyeceğim. Ben üç kelimeyle bitiremem. Otur. Sen otur. Çok kıymetli uzaktan yakından gelen misafirlerimiz. Gönüllerinde birlik olan, birbirlerine aşını, işini, bilgisini esirgemeden sunan çok kıymetli canlar. Öncelikle bu müessesenin bugüne kadarki hizmetlerini yapan başta Muharrem Dedem, Arapgir Hacı Bektaş Veli Derneği'nin başkanı ve üyeleri ve uzaktan yakından dua eden herkese canı gönülden teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Biz birlikte güzeliz. Biz devletin elçileriyiz. Devlet varsa insanlık var. Devlet varsa düzen var. Devlet varsa birliktelik var. Bizleri bugünlere rahat bir şekilde huzurlu ortamlarda buluşmamızı temin eden kurucu lider Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarına rahmet olsun. Bugün iki güzelliği birden yaşıyoruz. Bir, zaferlerin kutlandığı bir gündeyiz. Allah o duruma düşürmesin diye tekrar tekrar birlikteliğimizi yeniliyoruz. İki, bu evimiz dedi dedem. Bu evlerimizi şenlendirmek, birlik mayasını çoğaltmak için buradayız.
Getirdiniz.
Bugün biz iki anlamlı günü bir arada idrak ediyoruz. Hem e, benden önce konuşanların bahsettiği gibi otuz Ağustos Zafer Bayramımız, birlik beraberliğimizin e, pekiştiği, yeniden e, tarihimizi, geçmişimizi iade ettiğimiz bir gün. Böyle bir günde e, böyle bir anma etkinliğini, Kerbela şehitlerimizi anma etkinliğini düzenleyenlere de ben ayrıca bir teşekkürde bulunmak istiyorum. E, böyle bir güne gelmesi çok anlamlı hepimiz için. Ortak bir paydamız var e, hepimizin millet olarak. Pir-i Türkistan Hoca Ahmet Yesevi'nin e, açtığı bir yol var. E, biz Türk milletine, İslam alemine, Horasan'dan başlayıp, Orta Asya'dan başlayıp Adriyatik'e kadar bütün dünyaya bir nizam getirme kavgası esasında temel gayemiz. Bu yolda Hünkar Hacı Bektaş Veliler, Hacı Bayramlar, Yunus Emreler, Mevlana'lar hepsi farklı bir koldan e, meşaleyi mümkün mertebe en uzağa taşımayı kendilerine ilke edindiler. E, bugün burada e, Arapgir'imizde Şeyh Hasan Onar'ın dergahı var. Somuncu Baba'da Darende Baba'nın var. Biraz uzağa gittiğimiz zaman Bilegay Tekkesi var, Sarı Saltuk. Bütün e, bu kıymetli manevi iklimimizin büyükleri hepsi Hoca Ahmet Yesevi'nin, Hünkar Hacı Bektaş Velilerin e, izinden gitmiş e, ve bizlere bu mirası emanet etmiş kişiler. Burada e, hepimizin ortak sorumluluğu bu bayrağı mümkün mertebe e, kıyamete kadar devam ettirmek. Ben e, sözü çok uzatmak istemiyorum ama şunu ifade etmek istiyorum. Biz tarih boyunca çokluk içinde, e, birlik halinde yaşamayı becerebilmiş bir milletiz. Bu da e, temelinde, kökeninde sevgi odaklı, e, birbirimizi hoş görmemiz. Hani diyor ya, hazer kıl, kırma kalbin, incitme cananı. Hünkar Hacı Bektaş Veli'nin de dediği gibi incinsen de incitme. Biz birliğimizi, dirliğimizi, beraberliğimizi bozmak isteyenlere karşı şimdiye kadar olduğu gibi şimdiden sonra da yine Hünkar Hacı Bektaş'ın sözüyle bir olacağız, diri olacağız, ir olacağız diyerek mücadelemize devam edeceğiz. Bugün bu aşuremizin e, dağıtılacak lokmaların bereketli olmasını, Cenab-ı Allah'ın İslam alemine geçmişte yaşanan acıların bir benzerini bir daha yaşatmamasını e, niyaz ederek sözlerime son veriyorum. Tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Evet değerli canlar, İlçe Müftümüz Sayın Hasan Uyar aramızda, hoş gelmişler. Arapgir Kadınlar Derneği Başkanı Sayın Nilüfer Cömertoğlu hanımefendi aramızdalar, hoş gelmişler.
Değerli canlar, e, vaktinizi çok uzatmadan e, konuşma arkadaşlarımız Sayın e, Karacaahmet Dergahı Başkanımız Sayın Muharrem Dede'ye teşekkür ediyoruz. Sayın Haluk Cömertoğlu'na teşekkür ediyoruz. Sayın e, Keban Belediye Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Sayın Kaymakamımıza teşekkür ediyoruz. E, can e, merasimimiz başlıyor. E, Hak kabul etsin.
Eylerim bir balım yar, yüreğimin ceviz gibi çürütü. Senin aşkın büyüktü, katli dalım yar. Çektirme cefalar, yandırma nara. Çektirme cefalar, yandırma nara. Yitirdim aklımı, oldum divane. Köşeyi vahdete koyma avare. Darulaman Cemalettin benim yar. Sıtkı yakma ömrüm, kalu kıl dile. Sıtkı yakma ömrüm, kalu kıl dile. Hazine bulunmaz kuru fal ile. Yırtık gömleğiyle, eski şal ile. Daha böyle nasıl olur halım yar? Daha böyle nasıl olur halım? Tutarsın turnam, kırkların semahın. Tutarsın turnam, kırklar senin ile biledir bile. Yediler hizmetin olmayın ola. Ol Hızır Nebi'den yardımcın ola. Güruhun haciye erersin turnam, güruhun haciye erersin turnam. Evvel bahar yaza inarı doğanda, sema tutup gökyüzüne anda, yavru şahin tellerine değende, alim dost dost diye ötersin turnam, alim dost dost diye ötersin turnam. Ali'nin avazı sende bulundu, Ne yaman örtersin varım gelinde, o pirden bir haber ala gel şöyle, gönlümün gamını.
Hak erenlerin himmetiyle. Bismillah, Allah Allah. Allah Allah, Allah Allah, Allah Allah. Dönmüş olduğunuz semalar hak için ola. Hak için ola, seyir için olmaya. Hakkın dergahına, defterine kayıt olmuş ola. Birliğiniz daim ola, alnınız ak ola, gönülleriniz pak ola, gönlünüzdeki Hak Muhammed Ali.